Gece saat üçte E S C'ye bir bayan arabama bindi. Kafası çok iyiydi ve açık büfe arıyordu. Birkaç yere gittik, büfeler kapalıydı. Sonra bir yer daha var dedim. Açıktır, kesin istersen oraya götüreyim seni dedim. Büfeye gittik, açıktı. Alacağını aldı, biraz gezeceğim dedi, içmeye başladı. Bir süre gezdikten sonra beni sen neden gezdiriyorsun diye sordu. Ben de sen istedin dedim. Yok, ben öyle bir şey demedim dedi. Eve götür beni diye sesini yükseltti. Evine doğru giderken bu taksimetre parasını vermem ben dedi. Ben de siz ne dediyseniz ben oraya gittim, taksimetre parasını vermek zorundasınız deyince vermeyeceğim ala, biliyorsan alırsın dedi. Ben de polisi aramak zorunda kalırım dedim. Bir anda üstünü başını yırtmaya, kendine vurmaya, yüzünü ve vücudunu çizmeye başladı. Deli deli hareketler yapıp bana taciz etti, saldırdı diyeceğim polise dedi. Çok şaşırdım ve korktum, kendi kendime dedim ki böyle bir iftira ile uğraşamam. Tamam, sen sakin ol, üstünü başını yırtma. Ben para istemiyorum dedim. Yeter ki arabamdan inene kadar bana bulaşma. Tamam dedi. Gideceği yere varınca hemen indirip uzaklaştım.